Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün anlamadığım bir oyun var. Abimgil oynamış burayı. Başkaları. 3 bölüm geçebilmiş. Çok troll dediler bana. Ben hacı o kadar da troll olacağını düşünmüyorum. Niye bu arada bunlar tam ya? Yumurta kafalar. Yumurta kafa. Bekle, üstlerine bassam ne olur? He, Mario oyunu lan. O zaman şuradaki yeşil kutunun içine de girilebilir bilmesi lazım. Tamam, bari seni alak. Ya abi yeter ya. İçine girebiliyor değil mi? Ne? <laughs> Bu sefer çok hızlı başladım. Hop. Hop dostum ben. Böyle de geçiliyormuş. <laughs> Yaptım ha. Evet. Abi. <laughs> Çok komik ya. Abi <laughs> deyip ölüyorsun ya. Burada ne oluyor mu bir şey ya? Hey man, you're so kidding cat now bro. Yok, yukarı kaldırmayacağım abi, ondan çıkarım. Şuraya gelelim. Burada varmış. Burada merak etmeyin, sadece bir bölüme gelmeyeceğiz. Evet tamam o zaman hadi geçek. Abi. Üstüme niye düşüyorsun? Üstüme niye düşüyorsun abi, sorabilir miyim acaba? Yani sen kafa kıran bir. Bu ne lan? Üstüme düşerler şimdi. Düşüyor anladığım kadarıyla bu. Allah. Kardeşim sen bir dur şimdi. Üstünden yürüsek ama yine öleceğiz. Bir deneyeyim mi? Hani bir şey yok herhalde. Yok. <laughs> Yuppi. Oyunda oynattırmıyorsunuz değil mi ya? Oğlum her yerden balon çıkıyor ya. Balon. Bunzo balon. Allah. Neden öldüm? Doğru yapmadım mı dostum? Dostum bunu yakala. Bak buradaki parayı yakalayacaksın. Evet, ver şuradaki canavarı yakalayıp da şöyle üstüne basam. Neyse kanka. Neyse tam böyle şaka maka yok şimdi. Hadi geçelim. Çünkü herkes merak ediyordur bu oyunun sonunda ne var diye. Ben de bilmiyorum.
Buradan böyle mi zıplayacağım acaba? He, öldü. Ölmedik. Ama bu ne? Checkpoint mi? Bu ses ne lan? Aa. Of ya. Ana checkpointmiş. Hepinizin üstüne basacağım. Bu kaplumbağa kutuklu şey ne? Yoksa kaplumbağa deden. Bu ne? Ana. Bu ne böyle? Anlamadım. Ey man, bu kadar da olmaz dostum. Bu kadar fazla benim için. Hadi bay bay. Yeh yeh yeh. Geri lan. Ha, oradan mı çıkmam lazım illa? Ne? Sen nasıl bir oyunsun ya? Acaba daha bu kadar beni sinir ediyorken bunlar daha neler göreceğim? Kanka aç bir şu kapı. Bak oyunun yapımcısı. Seninle kanka olabiliriz. Birazdan zaten oyunun ismini gösteririm. Böyle. Heh, tamam. Videonun sonunda o oyunun ismini gösteririm. Buradan da böyle bir geçmek istiyorum. Ha, burada bir şey yokmuş. Ana içine girilebiliyor. Bir girelim bakalım ne olacak. Şu anda gerçekten benim yüzümü görmeniz lazım. Bu ne lan? Çok sinirimi bozdu. Girmeyeceğim. Hayır sana. Sana girmeyeceğim. Yoksa sen havaya uçup öldürüyorsun beni. Tamam hadi. Ye. Sana da hayır. Bence siz de aynısınız. Kanka yeter tamam. Acaba nasıl geçeceğiz orayı ya? Dur, benim bir fikrim var. Bu işe yarayabilir bu fikir. Fikrim buydu. Acaba hemen oradan şey yapsam, oraya gelip geri aşağı zıplasam bir şey olur mu acaba? Dur. Kanka hadi geç. Hadi gel kanka. Gel de seni döveyim ben. Ayaklarımın altında. Hadi bay bay. Dostum ben. Aha, yemin ediyorum yaptım. Yes be. <gasps> Oyunun sonuna gelmiştim ya.
Of, şunda çok sinirim bozuldu. Bay bay bay. Ama man. Ben şurayı bir geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim buraya. Oh. Hepinizin üstüne ben tekrar tekrar basıp öldürmez miyim he? Öl lan. Ha, başka bir şey yok değil mi? Burada sanırım balon geliyordu. <sighs> Hadi yürüsene dostum. Mutluyum. Geçtim bölümü. Videoyu izliyorum. Bana ne, izleyeyim. Hadi. Ha? Sen de abarttın be. Tamam abi. Hadi bay bay. Bu şarkı da ne? Güzelmiş ha şarkı. Ondan sonra bu şarkı açıp arabada dinleriz. Arabamda aç ya. Evet. Beni öldürmeye çalışırsınız he. Hem de hepiniz. Tamam. Hatırladığım kadarıyla bunun ilerine atlayıp oradaki balonu imha ediyor. İmha etmek de bomba mı bu ya? Aha, yaptık. Umarım başka bir troll yoktur. Bak ne olur. Aa, yokmuş. Veya dur, buradaki buton ne? Bulut. Derken bulut mu bu? Yok, bu bulut değil. Bu bulut değil. Ne oldu? Etrafta bundan mı var yoksa? Yakalarsak bir şey mi kazanıyoruz? Anlamadım. Etrafta bundan mı var yani? Anlamadım. Bak, içeriye giriyorum. Umarım bana bir şey yapmazsın. Oy, yeni yer. Abi yeter ama ya. Hop. <laughs> Tamam. Ama yeni bir yere geldik. Yeter ama ya. Durcan'ın bütün hepsini öldürmek istiyor. Öl. Öl. Deli kedi. Dur, buraya mı atlayacağım? Ha, evet. Gel lan. Yine mi o tuzaktan? Abi ikide bir aynı tuzaktan sevmiyorum ben ya. Aa, kaplumbağa geldi. Kaplumbağa denen. Dananana.
Öl dostum ben. Öl dostum. Öl dostum. Sen ne yapıyorsun? Lan bu ne? Lan bu ne, Sonic mi bu? Gerçek hayatta Sonic. Hatta troll oyunlarda Sonic. Sonic ve kaplumbağa. Ben buraya atlamayacağım. Tamam, anladığım kadarıyla <laughs> hesapladım ve şöyle gelelim. Abi sen kimsin? Lan bu kim? Aha, Banban geldi. Ne haber Banban'ım? Allah bismillah. Oğlum Banban çıktı, ne alaka? Banban çıktı, neyse. İki tane troll keşfettim. Yuh. Bu videonun belki part 2'si olur. Ben bitireceğim oğlum. Ben bitireceğim. Bana ne? Bu ne? Yine mi sen? Sen burada bize yardım mı ediyorsun? Ben anlamadım. Burada ne var? Burada ne var? Ha, bir şey çıktı. Oğlum bu siz direkt öldü la. Yıldız öldü. Oh, Roots Freddy Fazbear. Hoppa bam. Hayır abi, zıpladım. Bana ne? Bana ne? Zıpladım ya. Ben bir kere gördüm abim 600 kere ölmüş. Yok, 700 700. Ben şimdi 700 kere ölmez miyim? Nasıl geçeceğiz? Aa, ben geçene kadar doğru kardeşimdir. Hoppa hoppa. Uyanam. Hayır hayır, orada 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 orada. Aha. Elhamdülillah. Arkadaşlar. Yanlışlıkla öldü, özür dilerim. Goril Faruk da yapıyordu. Hayır, ben Goril Faruk değilim dostum. Yanlışlıkla yaptım. Ama nasıl geçeceğim ben burayı? Ya ben sıkılmaya başladım bu oyundan. Dur ben buraya geçip de geleyim. Evet arkadaşlar, şu an buraya düştüm. Hayır. Abi sen şaka yapıyorsun. Ya zıplayabilirsin ya. Of. Evet arkadaşlar, geçemedim. <laughs> Geçemedim. Öldüm. Hey man. Hop hop. Hey you kidding cat now bruh. Benim bu dünyada en sevdiğim kelime ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kidding cat kelimesi. Kidding cat.
Lan ben nasıl kaçacağım buraya? O kadar olsun Freddy Fazbear. Bra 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 bra. Bra. Skibidi Tuvalet 70 için valla teorilerim var. Aynen oraya geldin. Aa! Bu ne? Evet hadi geçelim. Ay, ay, ay. Onu almayacak mıydım? Onu almazsam olmuyor mu? Tamam. Al şimdi. Aha. Aha. Gidi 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 gidi. Dom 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 dom. Yes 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 yes. Oholero. Çito five. Meow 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 meow. Kedi yok, ben miyavlıyorum ya. <laughs> Ben kedi miyim miyavlıyorum? O kedin cat Çito Freddy Fazbear. Bra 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 hadi. Hadi yaparım yaparım hadi. Hadi dostum. Ey dostum ben sevmiyorum seni. E sen ne yapıyorsun dostum? Öldürüyormuş. Kanka değilmişiz. Bu oyunda hiçbirimiz kanka değiliz he. Hepimiz düşmanız he birbirimize. İşte arkadaşlık böyle değil. Aynen git oraya. He, ne oldu? Adam <laughs> kafamı kırdım. Ben şuraya bir geçeyim. Lan yeter yeter. Kafama yine çarptı. Hop. Hop. Yanlış zamanlamada yaptım. Ve dur. Olur bu zamanlama. Olmazmış. Ha. Şarkı söylemeyeceğim, hayır. Benim şarkılarım çok. Everybody wants to rule the world. Everybody wants to rule the world. Tam ben zamanlamayı anladım ya. Ey ben. Sen tam bir killing cat'sin dostum. Ben zamanlamayı anladım. Şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben dünyanın en iyi zamanlaması kişiyim.
Oğlum ne zaman geçeceğim ben burayı? Bak birazdan videoyu durdurup bölümü geçeceğim ha. Yeter. Bak ya. O oyun beni dinlemiyor ki. Abim oyunun sonlarına yakın bir yerde. Oyunun diyorum, bölümün demiyorum. Çıkanak biz varmış. Çıkanak biz nasıl olsun ben bilmiyorum abi. Yeter! Yani diyorum. Çok kötü. Dın. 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 Zıpla. Dur. Bakmıyorum. Yaptım mı? Ama dur oradan da zıplayamam. Hayır değil mi? Dedim. Ben buraya geçeyim. Böyle yaptım. Hadi yaparım. Hadi bak ne olur Allah. Allah'ım umarım. Öyle. Öyle yürüsen bekle. Bak ben zamanlamayı çözdüm ya. <laughs> Bak bu çok yavaş ya. Şimdi yapıyorum. Aha şimdi neyse ne zaman yapacağız ya? Arkadaşlar bu oyun sinir bozucudan başka bir şey değil. Ha, yanlışlıkla yaptım ya. Çıkanak please gel beni. Yıldız please. Çıkanak please. Kanka please. Hey man. Baldi bence bu oyunu oynamalı dostu. Baldi bacık demiyorum Baldi. Şu anda tam bir Sigma'yım, ondan sesim değişik. Sigma'yım çünkü Sigma. Sigma yüzünü yaptım. Oğlum ben Sigma'yım ya. Sen mi beni öldüreceksin? <laughs> Sinirlerimi biraz sinirim. İzleyemiyor mu ya ben? Şeyi. Ben anladım nerede. Şimdi. Yoksa olmuyor. Ne yapak ya? Daha ne kadar geriden. Ya yeter be, yeter be. Yeter men. Yeter.
Baldi bu oyunu oynamalısın. Gerçek diyorum. Hadi. Hadi yapıyoruz. Hadi yaptım deyin. Yes! Bunu alırsam mı acaba? O turbo oluyordu. O üstüne fırlatıyormuş. Seni almayacağım he. Dur dostum, buraya gelme. Ne olur. Sonunda Bamban ne yapıyorsun dostum be? Bak ey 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 ey. Sinirimi bozdun oyun. Ey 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 ey. Banbanım ya, senin üstüne bir zıplayacaktım ya. Orada Banban niye peşimizden geliyor? Garten of Banban dikkat ediyorum. Ben buldum, ben çözdüm, ben çözdüm, ben çözdüm, ben çözdüm, ben çözdüm. Bekle la. Burası da sana ne olur? Oyun resmen kamera takmış oyunun içine. Oyunun içinde kamera var. Yani algılıyor benim nerede? <gasps> Hayır dostum. Ya orada istemiyorum. Tamam. Tamam. Sinirlenmeyeceğim. Bu oyun hiç sinir edici değil. He? He? Ay. Watch. Ay. Nasıl la? Başka bir şey mi var da geçebileyim? Bekle. Bunu bir yerde mi sıkıştıracağız? 2 saat bunun bir de aşağı inmesi var he. Allah Allah.
Dur bir dakika lan. Bir şey deneyeceğim. Bamban kardeş bir git. Ne oldu? Kalırsın öyle. Ben de ölüyorum, ne yapak? Oğlum nasıl kaçacağım ben? İmkansız ama o ya. İmkan zor. İmkan zor. Bak bu bana şimdi niye peşimizden geliyor acaba? Bak acaba diyorum. Hop. Bekle lan. Ben deli miyim? Niye buradan girmiyorum ki? Bundan dolayı. Tamam abi. 2 saat bekletme hadi. Bak bu bambanla bir olayımız var ha. Yok kafasına da zıpladığımızda bir şey olmuyormuş. Tamam. Bunun için varmış. Bamban. Bulut vardı. Sanırım orada gördüğümüz şey bulut muydu ya? Ama buluta da benzemiyordu. Şu ne yapacağım ya ben burada? Arkadaşlar? Ay! Geçtim. Lütfen saygı duruşu. Bu ne? Bu ne? Bekleyin bir, ben şu videoyu izleyip geliyorum. Arkadaşlar videoyu izleyip geldim. İlk önce bak şuradaki şeyi almıyormuşuz. İşte bunu alıyormuşuz. Hemen geri buraya gelip buraya zıplıyormuşuz. Oo. Oo. Böyle yapıyormuşuz. Az önceki şuradaki bloka dikkat ettiniz mi? Buradaki. Ana. Aha yere bir yer. Aldım yemin ediyorum. Bak burada da aynı şey var. Bu ne? Onu demiyorum. Senin üstündeki soru işareti neydi diyorum. Paraymış. Ne olacak?
Aha! Aha, kanıt belli oldu. Kanıt belli oldu. Bak oradaki şeye dikkat edin. Bloka. Bakın bastım. Aa. Bakın onu aldığım an oh 100 kere 100 kere de öldük. Bak ben buradaki yeşil şeyi aldığım an orası geri şey oluyor. Ey, 101 kere ölmüşüm dostum. 101 kere. Oradaki bloka dikkat ettiniz mi? Ve izlediğim kadarıyla burada bir tane daha blok varmış. Evet. Direkt ben niye uğraşayım ki orada? Evet. Hayır, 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 hayır. Ölmek istemem dostum. Ciao moraleti mujluğa. Mujlu kamadi sekit kart pujluğa. Yanında çok iyi gücü fısık tujluğa. Tujlu kamadi sekit kart pujluğa. Ya, oralet. Ciao cana gitti moraleti mujlu. Mujlu kamadi sekit kart pujluğa. Yanında çok iyi. Çok iyi gidiyor dostum yanında çocuk. Dedim oraletim. Hayır. Burada bir troll var. Dedim abi, dedim. İşte ben demezsem böyle bile bir şey var mıydı ya? Evet, kral dostumuzu. Hey, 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 hey. Bana ne? Bak ne olur. Hayır, girmeyecektim. Girme. Bu ne lan? Aha Steve. Yemin ediyorum Steve. Steve. Ha. Putin'in gönderdiği savaş şeyleri. Lan Minecraft'taki Steve var oyunda. At beni Steve. Ne haber? Var ya ben seni var ya. Hadi öl. Bay bay. Bu ne o? Yes, geldim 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 geldim.
Şirin. Ne yapıyorsun? Ne oldu? <laughs> Deli kaduş. Kaduş. Kaduş ve bunu kıralım. Putin. Ay man. Hiç komik değil. Putin. O savaş uçaklarını gönderme. Putin. Oğlum ben Türk'üm la. Türk'üm la. Putin gönderme lan Putin. Bak dalga geçeceğim en sonunda. Oğlum gönderme lan, ben Türk'üm lan. Ben Türk askeriyim. Yakında seninle savaşacağım Putin lan. Bay bay. Bu kim lan? Goril Faruk geldi oyuna. Ne haber Goril Farukçum? Uçan Goril Faruk. Ben deliyim ya. Acaba bu oyunun sonunda ne oluyor? Merak ettim. Yeah. Yes. Hemen de Aa, Steve geldi. Videomuz yavaştan sonlanacak birazdan. Onun sonunu. Buranın sonunu bir hele göre. Ne haber Steve ya, uzun zamandır görüşmedik he? Lan? Lan? Oğlum nereye gidiyorsun?